Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda gündüz oynanacak olan NBA maç tahminleriyle karşınızdayız. Gündüz dediğimiz pek gündüz sayılmıyor ama akşam olarak oynanacak olan maçlar var. Gündüz dediğimiz bizde Avrupa'da gündüz. Tabii ki 12'den önce gibi saydığımız için. Yani saat 18'de Almanya saatiyle Türkiye saatiyle 20'de oynanacak olan bir maç var ve diğerleri Almanya saati 21 ve Türkiye saatiyle gece yine sayılan 11 oynanacak. O yüzden onların tahminlerini vereceğiz. Sonra gece maçları da var. O gece maçlarında videosunu akşam 8 civarlarında alacaksınız arkadaşlar. Gece maçlarının tahminlerini onları da vereceğiz. Oradan da size maç çekerek deneyeceğiz. Maç seçerek onları aralarından seçerek güzel sağlam maçlar size vermeye çalışacağız. Bu dediğim gibi gündüz videosu NBA'in gündüz maçlarında oynanacak olan 3 maçla ilgili video olacak. Onların tahminlerini ve kupon önerisini vereceğim. Akşam da diğer video gelecek. Artı tabii ki gece düşüncemde kesin değil, daha kesinleşmedi ama gece belki yine bir canlı yayın açarız. Saat 11 civarlarında Almanya saatiyle, Türkiye'de gece 1. İsterseniz buyurun gelin, hazırlıklı olun ama kesin değil, kesin söylemiyorum çünkü o zamana kadar ne olur ne gider belli olmadığı için kesin demiyorum ama açabilirim. O zamana kadar yatmayanlar oraya gelip orada da, çünkü çok çok maç var gece maçlarında arkadaşlar. Orada da bütün maçların tahminlerini vermeye çalışacağız size canlı yayında. Şimdi başlıyoruz bu videoda. Tekrardan kısaca değinelim. Katıl butonunu açtık. Biliyorsunuzdur artık çoğunuz, yeni izleyecek olanlar için, yeni gelenler için, yeni abone olanlar için söylüyorum. Katıl butonunda 3 tane seviyemiz var. 3 tane seviye, düşük rakamlarda birinci seviye bronz, ikinci seviye gümüş, üçüncü seviye altın seviyesi olarak açtık. Birinci seviye 3 euro, ikinci seviye 7 euro rakam ve altın seviyesi en yüksek seviye 25 euro rakam arkadaşlar.
Birinci seviye dışında ikinci seviye, birinci ve ikinci seviyeye üye olanlar, yani bronz ve gümüşe üye olanlar bizimle iletişime geçsin. Onlar özelden Facebook aracılığıyla ya da isteyen WhatsApp aracılığıyla onlarla bağlantıya geçilecek ve özelden kuponlar alacaklar. Tabii ki sınırlı bir şekilde. Diyelim ki bronzsa üye oldunuz. Ayda bir 5 tane kupon önerisi size sunacağız özelden. Eğer ki gümüşe üye olmuşsanız 15 tane kupon önerisi ayda size vermeye çalışacağız özelden arkadaşlar. Bizimle iletişime geçen arkadaşlara bunu yapacağız. Altından üye olan arkadaşlara ise altın seviyeden, yani 25 euroluk seviyeden sınırsız bir şekilde her gün istedikleri yerden, ister futbol, ister basketbol, ister Euroleague, ister yerel ligler, basketbol seviyesi, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi vesaire, bütün istedikleri gibi onlara kuponlar özelden gidecek. Facebook özel mesaj olarak ya da WhatsApp'tan gidecek. WhatsApp'tan gitmesi için az önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Çünkü katıla gelen arkadaşlar var. Hala iletişime geçemedik onlarla. Facebook aracılığıyla arkadaşlar özelden bize WhatsApp aracılığıyla istiyorsanız iletişime geçelim. Özelden Facebook'tan bize telefon numaranızı gönderin. Biz de oradan WhatsApp'tan size iletişime geçeceğiz ve WhatsApp'tan kolayca kuponları size vereceğiz arkadaşlar. Artı Facebook'tan yapamıyorsanız, Facebook'unuz yoksa bir arkadaşınızın Facebook'undan yapabilirsiniz. Ama gönderdiğiniz mesajda kim olduğunuzu, kimden geldiğini tabii ki bu telefon numaranı belirtin ki bilelim. Ona göre WhatsApp'ı ayarlayalım isminizle ve size özel kuponlar gelsin. Eğer ki Facebook'tan da yapamıyorsanız diğer bir olanak kanalımızın, Dream Sport kanalımızın e-mail adresinden. E-mail adresi zaten hemen karşınıza çıkıyor açtığınız zaman kanalı. O e-mail adresinden dreamsblood11@gmail.com, o e-mail adresinden açıklamalarda da e-mailde bırakmaya çalışacağım. O e-mail adresine e-mail olarak telefon numaranızı göndereceksiniz. Biz de oradan bakıp sizi WhatsApp'a ekleyeceğiz.
İlerleyen zamanlarda WhatsApp'a eklene eklene birkaç kişi orada da bir WhatsApp grubu kuracağız. O gruptan rahat bir şekilde tahminleri de vereceğiz. Hareket de edebileceğiz arkadaşlar. Şimdi maçlara geçelim. Yine fazla dakika aldı ama bunları belirtmek istiyorum. Bu şekilde sistem oluşturmamız lazım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar, anlatıyorum. Çünkü birkaç arkadaş hala bizimle iletişime geçemediler. Bu iki yolu var arkadaşların iletişime geçmek için. Facebook'tan ya da WhatsApp'tan. Şu anlık Instagram'ımız yok. İleriye doğru Instagram'da açtığımız zaman Instagram'dan da bize ulaşacaksınız. Biz de size ulaşabileceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar maçlarla. Yine uzun sürdü video. İlk maçımızla başlıyoruz. İlk maç saat 6'da Almanya saati, 8 Türkiye saati oynanacak olan New York Knicks Charlotte Hornets maçı. Bu maçta büyük bir ihtimal favori New York. Hem de kendi evinde seyircisi önünde oynayacak. New York kazanır. Charlotte'un pek iddiası yok. Ama gördüğümüz kadarıyla kazanabildikleri maçları kazanıyorlar iddiası olmamalarına rağmen. Burada New York kazanır. New York'un galibiyetini öneriyorum. Kolay ama olmayacaktır. Düşük oranı olduğu için en az 3.5 handikaplı 1.40 orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sizin oynadığınız sitede verilen en düşük handikapı kullanabilirsiniz. Türkiye'de bazı yerlerde bunu 6.5'tan, 7.5'tan, 8.5'tan da açabilirler. Yani olası bir 10 sayı farkla New York kazanabilir. 10 sayının üzerine sakın çıkmayın arkadaşlar. Ben en düşük baremi söylüyorum. 3.5 handikaplı 1.40 oran. Siz 6.5 7.5'luk handikaplı alırsanız o zaman oran herhalde 1.60 1.70 gibi yükselir. Daha yüksek orandan almış olursunuz. Oyuncu yüz baremlerine geliyoruz. Jalen Brunson 23 sayı üstünde atar. R.J. Barrett 18 sayı üstünde atar New York tarafında. Charlotte tarafında LaMelo Ball 23 sayı üstünde atar ve PJ Washington 15 sayı üstünde atar. Charlotte'daki üst baremi oyuncuları bunlar. Bunları deneyebilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç saat 9 Almanya saati, saat 11 Türkiye saati oynanacak. Brooklyn Nets Washington Wizards maçı. Daha isimleri duyduğunuz zaman kafanızda ne esinlendiğini hemen anlamışsınızdır, hissetmişsinizdir. Tam bir üst maç arkadaşlar. Brooklyn kazanır büyük bir ihtimalle kendi evinde Brooklyn daha güçlü olan taraf ama bu tam bir üst maçı.
Yani bir şekilde bu maç üste gider. Washington yine Kuzma'sıyla Jordan Poole'una bol bol sayı atmaya çalışır. 230 sayı üst baremi 1.60 orandan öneriyorum. 230'un üzerine çıkacak bu maç. Hatta Brooklyn'in Washington'la beraber Brooklyn'in de bir 130 sayı seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum kendi evinde bu maçta. Ya da 120-120 civarlarına gelebilir bu maç. Oradan kim kazanırsa kazanır. Tabii ki büyük bir ihtimalle Brooklyn kazanacak. Daha sağlam oynamak isteyen Brooklyn'in galibiyetine de gidebilir. Ama benim önerim 230 üst baremi. Oyuncu üst baremleri: Mikal Bridges 23 sayı üstünde atar ve Spencer Dinwiddie 11 sayı üstünde atar Brooklyn tarafında. Washington tarafında olası bildiklerimiz Kyle Kuzma 23 sayı üstünde atar ve Jordan Poole 17 sayı üstünde atar. Bu oyuncuların üst baremlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz 3. maça. 3. maçımız Los Angeles Clippers Memphis Grizzlies maçı. O da 9.30 Almanya saati, 11.30 Türkiye saati olarak başlayacak. Clippers artık kazanacak mı acaba? Memphis de artık kazanacak mı? Onlar da bayağı bir galibiyet, mağlubiyet aldılar. Ja Morant'ın yokluğunda artı Steven Adams ve uzun sıkıntıları var. İşleri zor Clippers karşısında. Şu anda NBA'in belki de en yavaş ilerleyen takımı olsa bile Los Angeles Clippers yıldızlarıyla birlikte büyük bir ihtimalle artık bu maçı kendi evinde kazanacaktır. Kazanmak zorunda Memphis'e karşı. Evet, kazanacak mı diye siz düşüncenizi iletebilirsiniz yorum kısmında. Bence kazanacak ama burada önerim olası bir patlak çıkmasın diye üst önereceğim arkadaşlar. 222 üst baremi 1.60 oran. Neden üst öneriyorum? Çünkü James Harden'ın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Bakarsın maçı batırır, bakarsın kazandırır. Hala alışamadı ve artı orada Russell Westbrook gibi bir deli kafa var. Onu bir şekilde durutamıyorlar. Son maçta yine 20'nin üzerinde şut kullandı. Ve maçı tekrardan batırdı. Son iki maçı batıran adam Russell Westbrook. Zaten Harden fazla atış da kullanmasa bile onun da atışları çoğunlukla girmiyor. Biraz biraz Kawhi Leonard'ın formu var ve Paul George da çok formsuz. Yani bu takımın kazanması zor gibi gözüküyor. Burada bir sürpriz Memphis galibiyeti de gelebilir. Ama benim önerim 222 üste gider bu maç, 1.60 orandan üst olarak kullanabilirsiniz.
Kawhi Leonard 22 sayı üstünde atar. James Harden 16 sayı üstünde atar. Artık bir patlama yapmasını bekliyorum James Harden'ın, 20 sayı üzerlerine çıksın. Memphis tarafında Desmond Bane 25 sayı üstünde atar ve Jaren Jackson 21 sayı üstünde atar. Bu oyuncuların üst baremlerini öneriyorum. Onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz kupon önerilerini. Kupon olarak ilk önce oyuncu üst baremlerindeki üçlümüzü vereceğiz. Ve sonra da tabii ki taraf olarak kullanabileceğiniz kupon önerisinde bulunacağım. İlk oyuncu üst baremimiz Jalen Brunson New York maçında 23 sayı üstünde atar. Jalen Brunson'ı üst alabilirsiniz. Brooklyn Washington maçında olası insan Kyle Kuzma 23 sayı üstünde atar. Kyle Kuzma'nın da üstünü alabilirsiniz. Genelde deli gibi üste gidiyor, her bir maçı getiriyor. Bu maçta da 30 sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum. Ve Los Angeles Clippers Memphis maçında Desmond Bane 25 sayı üstünde atar. Desmond Bane'in de üst baremini alabilirsiniz. Onun da üçlüklerle birlikte Ja Morant'ın yokluğunda daha fazla dakikalarda süre alıyor. Takımı sırtlamaya çalışıyor bir şekilde. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu üçlü üst baremi kupon olarak öneriyorum. Jalen Brunson, Kyle Kuzma ve Desmond Bane'in üstlerini. Bu üçlüyü yaptığınız zaman yine 5 oran gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Sağlam olarak oynayabileceğiniz ikiliyi ise şöyle söylüyorum. New York Knicks kazanır. En az dediğim gibi 3.5 handikap, 1.40 oran ve Brooklyn Nets kazanır. Orada da ufak tefek handikaplarla 1.50 1.60 orandan alabilirsiniz. Yine 3.5 4.5 handikaplı kullanabilirsiniz. Brooklyn ve New York, iki tane New York takımı bugünün en sağlam maçları. İsteyen Brooklyn Washington maçında üstü de alabilir 230 üst bareminde. Ama daha sağlam olarak Brooklyn'in galibiyetini öneriyorum. Ufak tefek handikaplarla beraber ve New York'un da galibiyetini. Bugünün sağlam ikilisi Brooklyn ve New York Knicks arkadaşlar. Brooklyn Nets ve New York Knicks. Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın arkadaşlar. Bütün sorularınızı elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız.
Artı katıla gelip de bize ulaşamayanlar, bizimle iletişime geçemeyenler hala yine videoların yorum kısmında yazın. Biz de oradan sizi ekstra olarak bilgilendireceğiz ve sizi yönelteceğiz. Ne şekilde Facebook'a ya da WhatsApp'a girmek isteyenler ne şekilde bizimle bağlantıya geçecekler ve özelden kuponlarını alacaklar arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Buyurun katıla gelin ve kuponlarınızı cebinize alın. Video beklemenize gerek kalmasın. Hemen elinizde olsun ve kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.